I C T Medya T V'den herkese iyi akşamlar. Ben Selenay Şenol. Gün özetiyle karşınızdayız. Akaryakıt fiyatlarına yeni bir zam daha yapıldı. Motorinde bir nokta on dört kuruş ve benzinde altmış dokuz kuruş tutarındaki artış pompaya da yansıdı. Bu zamla birlikte benzinin litresi on iki T L'ye dayandı. Diğer yandan L P G'de ise bu geceden itibaren ilden ile değişiklik gösterecek şekilde yetmiş ile seksen kuruş arasında fiyat artışı yapılacak. Teknoloji kullanımı her yaş grubunda yaygınlaşmasına karşın teknoloji okuryazarlığı aynı hızla artmıyor. Siber suçlular yeni uygulamalara uyum sağlamakta zorlanan, eski kuşakla güvenlik uygulamalarını önemsemeyen yeni kuşağın ortak sorunu haline geldi. Hem teknolojik gelişmeleri hem de kullanıcıların zayıf noktalarını inceleyerek hareket eden siber suçlularsa bu durumdan çok memnun. Teknoloji düşkünü olarak kabul edilen Z kuşağını hedef alan siber dolandırıcıların işini kolaylaştıransa bu kuşağın güvenliği hafife almaları. ESET uzmanları kötü niyetli kişilerin her yerde olabileceğine dikkat çekerek Snapchat gibi uygulamalarda gelen onay kodlarının kimseyle paylaşılmamasını öneriyor. Amerika Birleşik Devletleri merkezli petrol şirketi Amplify Energy, geçtiğimiz Ekim ayında Güney Kaliforniya sahillerinde çevresel tahribata yol açan bir ham petrol sızıntısına neden olmakla suçlandı. Açılan davada savcı, şirketi sızıntının meydana geldiği borudaki deliği fark etmeyip ihmalkar davranmakla suçladı. KOSGEB, orta yüksek ve yüksek teknolojileri ürünlerin geliştirilmesine yönelik olarak kurguladığı Ar-Ge, Ürge ve İnovasyon Destek Programı'nın yeni çağrısına çıktı. İşletmelerin büyüklüklerine göre altı milyon liraya kadar faydalanabilecekleri yeni çağrıyı Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank açıkladı. Bakan Varank bu yeni çağrıyla ilaç ve tıbbi cihaz, savunma sanayisi ve raylı sistem araçlarına odak-, odaklandıklarını kaydederek Milli Teknoloji Hamlesi vizyonumuza uygun şekilde bu sektörlerdeki kritik teknolojilerin yerli imkanlarla üretilmesini sağlayacağız dedi. Perakende sektörü gerek pandemi gerekse teknolojik gelişmeler nedeniyle hızla dijitale evrimini sürdürüyor. Yapılan çalışmalar sektörün hızla değiştiği ve bir dönüm noktasını geride bıraktığını gösteriyor. E-ticaretin tüketicilere sunduğu kolay alışveriş imkanı, ürün çeşitliliği, fiyat uygunluğu ve zaman tasarrufu gibi kritik faktörler de sektörün her geçen gün daha da büyümesine katkı sağlıyor. Shopify tarafından yapılan bir araştırmaya göre yüz elli milyondan fazla kişi ilk online alışverişlerini iki bin yirmide pandemiyle birlikte gerçekleştirdi. Fransa, Kanada, Avustralya, Birleşik Krallık ve diğer büyük ülkelerde büyük bir çevrim içi alışveriş patlaması yaşandı.
Bu ülkelerdeki tüketicilerin yüzde altısı ilk kez internetten alışveriş yaptı. Türkiye'de de geçtiğimiz yıl e-ticaret harcamaları TÜBİSAD raporuna göre yüzde kırk beş büyüdü ve pazar yerleriyle satış yapan işletme sayısı iki bin on dokuza göre dört katına çıktı. Rapora göre hızla büyüyen e-ticaret sektörü ilerleyen dönemlerde de sınırların tamamen ortadan kalktığı bir yapıya dönüşecek ve e-ticaret hayata değer katmaya hızla devam edecek. Evet efendim, gün özetiyle karşınızdaydık. Herkese şimdiden iyi hafta sonları dileyelim. Pazartesi sabah gündemiyle görüşene dek hoşça kalın.